Sen niye zorbalıyorsun ki?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün video serimiz iki vs iki. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk Mesut.
Koş lan. Oğlum koş lan.
Ya ben tam armoru kontrol ediyordum. Adam geldi. <clears throat> Nasıl bir timing bu ya? Kamera mı koydun lan evime?
<laughs> Oğlum ben çift monitör yapmayı seviyorum Enes.
<laughs>
Çift monitör mü taktın?
Oo, ayıp ediyor. Bir telefonum bir ben.
<laughs> Yo, ben şey zannettim.
Buradaymış Vedat.
O diğer monitörde kabloyu alıp taktığını zannettim.
Enes'in telefonum yetiyor Enes'i izlemeye. <laughs>
Vay be.
İnce vuruyor, ince vurdu ibne.
Ben de burada.
Geç kaldım.
Acı.
Meydanda durmana gerek yoktu orada.
Aynen.
Yarma.
Biraz yakın oynasam vuramayabilirdim.
Evet. Nuri'den taktikler.
Nereden itaat dersi lan köpek.
<laughs>
Ne bilirsin.
İkisi de burada. İkisi de pite geçti. Koş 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 koş.
Yalan yalan. Ben shorttayım.
Koruyorum ben seni.
Hmm, çok güzel.
Ee, çok güzel, çok güzel.
O mesafeden o olur mu Nuriye?
Bomba yere düştü.
Yaklaş oğlum yaklaş.
Ne yapıyorsun?
Savaşma orada daha da. Adam A K ile sıkıyor. Sayı da gelecek zaten.
İki.
Tamam canı az korkma. Ha. Gerek yok, orada hasarı verdin, yakına, yakınına gir. Zaten Kaan mal korkak. <laughs>
<laughs> Al al. Enayi herkes.
Ben altı kalmayayım Vedat.
Neymiş lan bu enayi A K'si harbiden?
Hmm.
Yeni mi?
Oğlum ikisi oradan.
Öl artık ya.
Oğlum sıksana, niye kaçıyorsun?
O da orada, onu da yapıştır.
Mermi. Mermi yoktu.
Onu da yapıştır yere.
Ay mermini ya.
Yat
Böyle mi?
Mermi yok, mermi dedi.
aşağı. Yat aşağı.
Sen niye kaçıyorsun ya?
Yok kardeş korktum. Sen ne giriyor? Adamlar sağlı solu bekliyor.
Niye girmeyeyim? Çatışıyorsun oğlum.
Adamlar sağlı solu bekliyor.
<coughs> Çıksaydınız alırdınız her türlü.
Harbi mi?
Çünkü çünkü Vedat zaten ince duruyordu. Önü kapalı. Tam vuramadım da zaten.
Aynen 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 aynen.
Lan mouse dönmedi. Döndüremedim. Soldaki mal. Sağdakini vur yeter.
Ya kaç canım var adam akıllı söyle ya.
Bak öyle çok iyi alır. Niye söylesin adam öyle?
Bir tane duvardan S attım sadece. Kaç canım olabilir?
Yok lan bir tane kafa yedim. Bir tane kafa yedim.
Valla bu çocuk.
Herkes onun beş canı var ha. Ne diyorsun?
Olabilir. Bilmiyorum. Benden yedi çünkü.
Aa ya.
Bekle.
Abi adamın canı varmış ya.
Ben olabilir dedim.
Nasıl sen de neymiş ya?
sekiz canım var. <laughs>
Ben elli altı yemiş ya.
Ez.
Hmm,
Ez.
Ketçap mayonez.
Biat edin lan Nuri'ye. Çöp gelir size.
Öyle olacak ya.
Nuri short geliyor, git vur. Helal.
Ya bu bomba niye atıyorsun içeri longa ya?
Aa, bomba buradaymış Nuri, gerek yok.
Lan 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 lan. <laughs> Oturdu bir.
Gerek yok, gel.
Öldü öldü. La yaşarlar mı la?
Oo. Neye de gerek yok dedi. Şu enayi kesin değiştireyim, bu birazcık değişik.
Sen sen Kaan'a ne ara vurdun la?
Elimde başka bir silah olsaydı Nuri'yi ben tokatlamıştım.
Ben onu fark <laughs> onu fark etmedim.
Aa, oo, oo, bombadan
Kanka benim,
Baktım asist yemiş.
öldüm.
benim bombalar güdümlü ya.
Vay. Misilleme.
Elimde mekon vardı. Daha bir silah olsaydı ben tokatlamıştım da.
Adam bir don attı.
Ya Vedat sen ağlıyorsun.
Flash. Oo çok şey oldu.
Siktir git.
Ya böyle bir şey yok kanka ya. Yedi ama o.
Nasıl bir şey var?
on canı falan var.
Aa, on canım. <laughs>
Bir canı var kanka.
on canım var Vedat. Gel de short'tan vur. O long'da bekliyor abi Nuri.
He, yedi.
Kaan kaç vurmuşsun? Çok az canım ha.
Oo sıfır. <laughs>
<laughs>
On canı var ya, ne dert ediyor. Ay sikeceğim oyununu senin ha. Gitmiş Long'un en köşesinde B side'in içine sokmuş beni ya.
Hmm, tamam short gelirsin, dert etme böyle şeyler.
Öyle geleceğim zaten.
Seversin.
Long'a koşmak istiyorum. Şu Nuri'yi tokatlayayım diyorum. Gidiyor beni B side'in içine sokuyor.
<laughs>
<laughs> Evet.
Ya ağlarım ha. Allah'tan zırh çekmedim. Oradan para biraz kastım. Bok gibi.
Bu bana bir tane vurdu ama Nuri.
Hmm.
Bırak gelsin ya.
Ben yani.
Acelemiz yok.
Yedi benden.
Sen şu smoke'u bir smoke'tan çıkma.
Yedi benden.
İkisi yedi, ikisi yedi, ikisi yedi.
Smoke'tan çıkamaz Nuri.
Ya git şeyi al, kulu al, tara.
Long'a bak.
Çok mantıklı.
Oo sıktım da.
Oğlum long geleceği belliydi zaten.
İşte sıktım, erken sıktım. Üstünden geçti.
Tek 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 tek.
Kurşun.
Meydanda kalmayacaksın.
Onda on canı var. <laughs>
Bana yazar bunu, bana yazar.
Sana yazıyor zaten. Meydanda kalmayacaksın.
Zaten oğlum sana sana vurduğumu güvendiğim için. Yani ikinizin de low olduğunu bildiğim için koştum oraya.
Vedat.
Ana bak yetmiş beş yemiş bombadan.
Ne var?
Yazık.
<laughs> yirmi beş de benden yedi.
Ya ben ya.
Hadi gir. Ben de gireceğim arkamdan.
Ya da gir, ben de gireceğim arkandan diyor daha. Kelle. Ver şu enayi A K'sini. <laughs>
Ya kanka ya beni trollüyorlar ya.
E yaparlar. Yani vurursan yapmazlar ha.
Ya.
Hadi benim kol acayip kötü biliyor musun? Ben ona vuramıyorum.
Ama bu aralarda ya. Aa!
Ay iyi lan. <laughs> Bu kadar hızlı tahmin etmedim.
Ya boşuna yakın doğmak istemedim yani.
Nasıl nasıl bilen
Siktir git daha smoke'tan çıkıyor da bana sıkmaya çalışıyor.
Vedat beş tane falan var.
nasıl bile
Ya ben senin bombayla niye çıkıyor?
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Enes nasıl bilenmişse
Birazcık enayi A P'si oynayayım ben Nuri be. Ne dedin?
<laughs> iyi olur.
Çık lan meydana.
Seversin.
Gitme onu.
Çık longa vuracağım seni.
Çekil oradan, vuracak seni.
Asıl çekileyim. Adam orada bombayı çık çıkmasa bombayla ben Nuri'yi her türlü orada alırım.
Aa.
Oha duvar vurdu.
Öl lan. Öpke.
Ya Vedat bir long.
Öl la.
Helal lan sana.
Ya sen ne yapıyorsun orada ya?
Vuramadın ki öleyim.
Kes lan.
<laughs> Ah.
Helal lan.
Yüz oldum zaten sana.
Yani Kaan'ın öleceğine o kadar emindim ki direkt sayda döndüm ben. <laughs> Enayi Kaan.
Baktım elinde bomba var adamın.
Ne yapıyorsun oğlum oradan?
Nereden vurdu? Hangi ara geçtin kanka, ben koşa koşa.
Allah seni kahretmesin Vedat.
Madem öyle yeteneklerim var.
Aa, aa! A P alacak long'dan.
O nasıl gitmedi ya?
Neden neden meydandasın kardeşim, neden? Neden?
Vururum diye çok şey yaptım.
Sik vurursun oradan.
Özgüvenlendim.
Enes sen o infoyu verdin ben biliyorum.
Adamda A W P var, S S G var. Mal gibi duruyorsun, her el vururum diye diyorsun. Olmaz.
Bak o infoyu verdin ya ben anladım Nuri beni bir yerden oradan kesecek yani oraya atlatmamak için.
Ben piklemesin diye söylüyorum ha onu da. Ama o pikliyor.
Ben biliyorum Nuri'nin pikleyeceğini. Sen A W P alacak dedin ya bu Vedat almasın diye pikleyecek.
Dört geçti.
Hadi gir lan.
Merak eder o, bakar. Aman oğlum sen nereyi kesiyorsun ben bilmiyorum ki.
Öyle bitiririm ha.
Oğlum A W P ile ben mi koşayım önden yani?
Hoş Vedat. Neyin eksik?
Ya tek olsam koşardım da.
Hı hı, Vedat diyor.
Bu yaptığın ne kadar gereksiz bir hareket.
<laughs> Geldi.
Ay inşallah vurursun bugün.
Ne transferine bak.
Heh.
Oha! Ya oğlum bu aptal ya, vuramıyor.
Enes bak enayi kesi.
Ben Kaan seni çok pis yatırıp burada var ya tokatlarım. A P'yi ağzına sokar ateşlerim bak.
<laughs>
Benimki vuramıyor. Ben kaçıncı
<laughs> Sen çok bilenmişsin kardeş.
Atmışım içeriye.
Ya saçma sapan ölmesi benim sinirimi bozuyor ya.
Adam
Bunun gibi. Lan çeviremedim mouse'u.
elinde M dört otuz vurmuş.
Ne oldu, geri çıkamadın mı sen?
Mani gördün mü?
Mouse'u çeviremedim.
Adam mouse çeviremedi Vedat. Olamaz mı böyle şeyler?
Dur bir dahakine ben de çevirmeyeyim de adil olsun.
Bence de.
Zaten götünü keseyim. Ya.
<coughs>
Bir dakika, telefon çalıyor.
Yalan.
Hep yalan dolan hep.
Hep. İşi gücü yalan, başka bir şey yok.
Ha.
Bak.
İki saat oraya ben baktım çıkmadım.
Hayat şartları kardeş.
Ee, kime niyet kime kısmet.
Dur ben de çay içtim ya.